Hem kararı protesto ettiler hem de itirazlarının gerekçelerini anlattılar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizle hareketler yapıyoruz. Döndür yavrum, döndür. İkinci, burunda sürtme.
İkincisi, buraya sadece çekimciler değil, balıkçılar değil, yatlar, birçok tehlikeli de buradan deniz
Ya bunu yapamadım arkadaşlar. 3. Dirsek değiştirme. Bir dakika. Hızlı döndüremedim arkadaşlar. Şimdi gel.
Burası İstanbul'daki Üsküdar Devlet Hastanesi.
Gördüğünüz arkadaşlar.
Vatandaşlar acil servis yakınında üzerinden kablolar sarkan şüpheli paketi görünce
Dirsekte şimdi çeviriyoruz. Düştü. Tamam, yaptık bunda.
Bomba imha ekipleri geldi.
3.
Güvenlik ekibini çekti, çevredekileri uzaklaştırdı.
Avuç değiştirme.
Dinamit lokumuna benzeyen cisim incelendi.
Bunu da yaptık bir kere.
Patlayıcı madde izine rastlanmadı.
4.
Pakette de olduğu anlaşıldı.
Normal. 4.
Hastanedeki alarm sona erdi.
Çekirge. Yaptım arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Çekirgeyi gördünüz.
Şafak vakti çok sayıda
Elden ele geçirme arkadaşlar. Ben çekirgeyi çok iyi yapabiliyorum. Bak arkadaşlar. Ama öbür elimi attığımda biraz düşüyor. Arkadaşlar yarın bir tane daha alacağım bunlardan. Hatta canlı yayın yapacağım alırken.
Harekete geçtiler.
Şimdi normal hareket.
Üsküdar ve Ümraniye başta olmak üzere 53 adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Apartman kapıları sessizce açıldı.
Arkadaşlar kendi düşüyor ya.
Açılmayanlar kırıldı.
Dur.
Evlerde yapılan arama sırasında da özel harekatçılar sokaklarda tedbir aldı, çevrede kuş uçurtmadı.
Hı. Sonunda.
Operasyonda aranan 53 şüpheliden 42'si gözaltına alındı.
Hadi be. Çekirgeye. O döndürüyoruz arkadaşlar. Salla.
Yer alan kişilerle bağlantılı asker, polis talimat ileten
Arkadaşlar yeni hareketim. Yatırarak döndürmek. Bunu tek ben yapabiliyorum.
42 şüpheli sağlık kontrolünün ardından sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Arkadaşlar gördünüz.
Sadece İstanbul'da değil, başka illerde de gözaltılar vardı.
Bu elimizden de kaçıyor velet.
Hepsi İstanbul'a getirildi.
Hadi be. Evet arkadaşlar. Düştü. Hala dönüyor.
22 Nisan Cumartesi Kanal D Ana Haber başlıyor sevgili Seyirciler, ben Serdar Cebe. Şırnak'tan 3 şehit düşmüştü. Şehit haberi gelmişti dün ve bugün şehitlerimiz son yolculuklarına çıkmadan bölgeden bir acı haber daha geldi maalesef. Ana muhalefet partisi CHP Cumhurbaşkanı'na bu iş burada bitmedi mesajı gönderdi. Gündemin bütün başlıklarını birazdan sizlere aktaracağım. Ama önce şehitlerimizin son yolculuklarıyla başlıyorum.
Oo.
Dün bir ateş Ordu'ya, bir ateş Gaziantep'e, bir ateş de Ankara'ya düşmüştü. Başkentteki şehit cenazesinde CHP ve MHP liderleri Genelkurmay Başkanı
Elimizde. Oo, çok pis döndürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar bunun turnuvaları var. Ben bunu içeceğim. Oo, döndür.
İnanması imkansız, dayanması zor bir acı.
Kendi çıkıyor arkadaşlar. Bu biraz bozuk. Ben yarın turuncusunu alacağım.
Teröristlerle mücadelede şehit düştü 3 kahraman askerdi.
Arkadaşlar İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa.
Bugün dualarla uğurlandılar.
15 lira. Ama arkadaşlar 3 dakika 4 dakika falan dönüyor bu cidden. Ama en fazla 2,5 dakika.
Piyade uzman çavuş Davut Kayalı'nın memleketi Gaziantep.
En az bak, en az 2 dakika, en az 2 dakika.
Yeni Şırnak Uludere
En fazla 3 dakika.
teröristlerle çatışırken şehit uzman çavuş Ordu'da
Ay en az 1 dakika 45 dakika bunda.
Piyade Üsteğmen İsmail Kaya da son yolculuklarına uğurlandılar.
En çok 2 dakika 30 saniye. Arada salla. Bak döndürüyorum.
5 aylık Arda bebek babasına veda ettiğinin farkında bile değildi.
Arkadaşlar ben ustası çıktım ya.
Kemal Kılıçdaroğlu ve Devlet Bahçeli birlikte saf tuttu şehit için. Şehidin öğretmen eşi ayakta durmakta zorlandı. Üstünde eşinin üniforması, kucağında Türk bayrağı vardı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Son veda için ayağa kalktı.
Anam.
Ordu'da da aynı acı vardı. İki çocuk babası uzman çavuş İslam Çubuk göz yaşları ve dualarla emanet edildi.
Arkadaşlar artık telefondan çekiyorum. Benim ilk 3 tane telefonum var. Samsung'dan çekiyorum.
Uludere'de şehit olan Gazi Uzman Çavuş Kayalı askerler ve sağlık
Arkadaşlar videolarımı tablet bozuk çekiyor. Doritos videolarımı da bununla çekeceğim artık arkadaşlar artık.
Şehitken kameraların görüntüsü sayın seyirciler.
Dön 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 sen.
Şehidin 10 yaşındaki kardeşi ve onu teselli etmeye çalışan bir binbaşının görüntüsüydü ve o görüntü herkesin yüreğini yaktı.
Oo, çok pis döndürdük.
İnsanlardan uzakta bir kenarda, küçük bir kayanın üstünde bir asker, bir çocuk.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.
Olan Davut Kayalı'nın kardeşi.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar.
Askerdeki bağışı insanıydı.
Görüşürüz.
Yok ya, devam edelim arkadaşlar. Nasıl görüyor bu bakın? Görüyordur inşallah. İzleyeceğim sonra
Binbaşı anlattı, Mehmet dinledi. Sonra Mehmet anlattı. Cenaze boyunca hiç inmedi Mehmet binbaşının kucağından.
videoyu. Her gelene yakın bu kaplarıma. Of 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 of. Eğer benden dengede tutan bu kadar insan yoktur.
Şırnak'ta operasyon devam ediyordu. Sınır hattına eğitimli komandolar konuşlandı.
Döndürelim hala.
Operasyon havadan karadan hız kazandı. Kobralar teröristlerin bulunduğu dağları bomba etti ve bugün öğlen saatlerinde de Besler Dereler bölgesinden şehit haberi geldi.
Hala döndürüyorum.
Teröristler arama tarama yapan askerlerimize ateş açtı.
Böyle kullananlar için, böyle bu stres almak için yapılmamış arkadaşlar.
Yaşındaki Turgay Tugantaş.
Böyle bildiğin döndürmek, eğlenmek, yani yarışmak için yapılmış bir şey arkadaşlar bu.
Alev topları dağları hiç durmadan
Yani hiç stres almıyor.
Operasyonda bir asker daha şehit oldu.
Gördüğünüz arkadaşlar hiç stres almıyor.
Burası Şırnak Besler Dereler bölgesi, operasyon 4 gün önce başladı.
Hadi.
Besler Dereler'deki bu operasyonda da 4 günde 29 terörist öldürüldü. Dün akşam saatlerinde ise acı haber geldi.
Bir dakika.
Bir asker şehit oldu.
Arkadaşlar bir dakika. Taktik uygulayacağım.
Acı haber de bugün geldi. Teröristler arama askerlere ateş açtı.
Elime bakın arkadaşlar.
Ağır yaralanan bir asker
Gördüyseniz sıkıntı yok. Tamam, bir tane daha yapıyorum hadi. Sizin hatırınız, sizin güzel hatırınız için.
gittiği sırada kobralar teröristlerin bulunduğu bölgeyi ateş altına aldı.
Bir dakika. La bir dakika dur ya.
Operasyon sırasında çekilip sürülen bu görüntüler de sosyal medyada paylaşıldı.
Tamam. Bakayım ben şu.
Bölge havadan karadan çembere alındı. Operasyonda çatışmalar da hala devam ediyor.
Aha. Ustası karşınızda.
Seyirciler, YSK'nın mühürsüz oy kararını Danıştay'a taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi bugün kapalı grup toplantısı yaptı. O toplantı öncesi konuşan Grup Başkan Vekili Levent Gök'ün hedefinde Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'yla bu iş bitti nokta kondu diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı. Bu arada Genel Başkanı Deniz Baykal
Lan yok la. Arkadaşlar gördüyseniz ne mutlu bana.
Nokta kondu.
Bu iş bitmiştir diyen Cumhurbaşkanı'nın aksine bitmemiştir.
Lan abi çıkma ya.
Danıştay'dan
Arkadaşlar değiştireceğim ben bunu ya.
İtiraza hazırlanan CHP'den Cumhurbaşkanı'na tepki var.
Gördüğünüz gibi arkada çeviri gösterisi yapıyor.
Kararını kapalı grup toplantısında değerlendirdi bugün. Toplantı öncesi kameralar karşısına geçen Grup Başkan Vekili Levent Gök'ün hedefinde Erdoğan'ın atı alan Üsküdar'ı geçti açıklaması vardı.
Atı alan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok. Sayın Cumhurbaşkanı, siz zaten attan düşen bir cumhurbaşkanısınız.
Gördüyseniz arkadaşlar gerçekten ne mutlu bana.
Hayır oyları fazla.
Arkadaşlar yani yeteneklere verilmiş bir şey bu.
Bitti diyen Cumhurbaşkanı ve Başbakanı
Yani öyle döndüremeyen, süs olsun diye, odaya koyacağım diye, arkadaşlarıma hava atacağım diye almayın arkadaşlar. Bunu yapmak yetenek ister arkadaşlar. Yetenek ister.
Dahil hiçbir mahkemeye başvurulamaz dedi Bozdağ. Levent
Bunu cidden almak yetenek ister.
Adalet Bakanı
Hiç kimse yapamaz bunu.
meşru hak aramayı ne zamandan beri uygunsuz görebiliyor?
Bak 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 bak.
Böyle bir cüret olabilir mi?
Adalet Bakanı'nı suç işlemekle, hakimleri baskı altına almakla suçladı.
Hakimlere bakın ha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.